Dur Türkan. Sakın arbedeye girme. Ateş ediliyor.
Bırak!
Türkan sakın. Sen içeri girme.
Bırakın! Niye vuruyorsunuz? Hasta onlar!
Tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Fidan nerede?
Bulamıyorum, hiçbir yerde yok. Siz gördünüz.
Biz de görmedik.
Gelin gelin. 4 kişi fakülteye doğru kaçtı. Alın gelin.
Bu tarafa doğru mu? Tamam.
Evet evet.
Çabuk çabuk hadi.
Koşun koşun.
Koşun.
Türkan dur dedim sana.
Hocam hiçbir şey yapmadan duracak mıyız?
Ne yapabiliriz ki Türkan?
İdris, siz Alaaddin'le öbür tarafa gidin. Kim var orada?
Dur, kaçma!
Dur, kıpırdama. Sakin ol. Dur. Sakin ol.
Fidan. Fidan. Fidan! Hani burada kimse yok. Gördün mü Allah? Kaçtı şöyle. Girmiştir bir yere. Kaçıyor. Dur dur, kaçma, buraya gel. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Gel buraya. Nerede bu? Gel gel gel, şu tarafa herhalde, gel. Şşt, ben. Gel. Sen burada bekle Fidan'ım iş.
Tamam indirin şunları, benim ben. Bak bir tanesi içerideydi, beni itti kaçtı gitti. Ya ne bakıyorsunuz? Koşun yetişirsiniz. Atlattık. Hadi çıkalım.
Burası senin sınıfın mı?
He, onlardan biridir. Böyle çok sınıf var. Hadi.
Ne büyük. Ne güzel.
Fidan çıkmamız lazım.
Ben oraya geri dönmem Haydar.
Seni oraya bırakan kim zaten? Hadi yürü. Gel. Sen fakülteden çık bir yere saklan. Ben Türkan'la Orhan Hoca'ya haber vereyim. Döndüğümde ıslık çalarım, tamam mı?
Hele durun bakayım. Nereye? Ben geceler boyu oturup bekledim de şimdi kaçırıyor musun nişanlını?
Kardeş, sen içeriği benden daha iyi biliyorsun. Bırak yolumuza gidelim.
Ya. Sonra beni işten atsınlar değil mi?
Ya görmedim dersin, nereden bilecekler? Vicdanına bir danış. Öyle ver kararını.
Hocam? Yoksa uyumadınız mı?
Yarım saat falan kestirdim.
Ben adeta komaya girmişim.
İlacın tesiridir.
İlaç?
Döndüğümüzde öyle aciteydin ki annenle Turhan'ın uyku ilaçlarından verdik sana. Yoksa hatırlamıyor musun?
Aa, tamam hatırladım. Annem uyumamıştı. Bizi o karşıladı. Sonra...
Sonra dün gece neredeyse senin yüzünden başımız derde giriyordu. Bunu hatırlıyorsundur inşallah.
İsyanı ben çıkarmadım hocam.
Ama beni bu işe sen bulaştırdın.
Fidan'ı hastaneye getirin dediniz. Sözünüzü dinlediğim için mi kızıyorsunuz yoksa haklı çıktığım için mi?
Nereden haklı çıkıyormuşsun?
Fidan'ı bile bile o cehenneme attık. Hastalar şartların kötülüğünden ayaklandı.
Ha, suçlu benim yani, öyle mi? Ben sadece yapılması lazım geleni tavsiye ettim.
İyi ettiniz. Fidan sayesinde vaziyete şahit oldunuz. Neyi tavsiye ettiğinizi gözlerinizle gördünüz.
Cahil bir talebenin kahramanlık taslamalarına alet oluyorum. Hale bak.
Sizi kızdıran ne biliyor musunuz?
Neymiş?
Şimdi artık kaçamazsınız. Dün akşam gördüklerinize sessiz kalamazsınız ve bir hekim olarak ne yapacağınızı bilmiyorsunuz.
Öğrencimden dersimi aldım. Çok teşekkür ederim. Ceketimi unutmuşum.
Ceketinizi unutmuşsunuz.